I know gold is not enough.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle beraber Papara üzerinden bedava 10 TL nasıl kazanılır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar 1000 abone olmama destek vermek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu aralar abonelerimiz düşüyor arkadaşlar. Onun için kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ve bu videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz mesela 1000 izleniyor ama 40-50 like geliyor arkadaşlar. Onun için kesinlikle like atmayı da videonun başındayken unutmayın. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar videoya geçmeden önce tüm sitelerin linkleri, yani bir site paylaştım. Sitenin linki, uygulamasının linki ve kayıt olma linki açıklama kısmında bulunmakta. 3 link de bulunmakta. Bu arada Discord sunucumuza da katılmayı kesinlikle unutmayın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, sitemize geçtik. Sitemizde böyle bir ana sayfaya sahip. 5 TL'lik görevlerden 10 kuruşluk görevlere kadar bir sürü görev bulunmakta. Mesela 10 referans getir 5 TL kazan gibi bir görev vermişler. Reklam geçerek bile para kazanabiliyorsunuz. Buraya tıklıyorum. Görev yönergeleri butonundan reklamı geçe tıklamanız ve sonra da linke gite tıklamanız yeter diyor. Bunları yaptıktan sonra açılan linkteki yere ekran fotoğrafı alıp dosyaları seç butonuna bastıktan sonra aldığınız ekran fotoğrafını seçiyorsunuz ve gönderiyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında bunlar görevlerin butonuna düşüyor. Düştükten sonra da arkadaşlar buradan göreviniz artık onay mı bekliyor, onaylandı mı, reddedildi mi, onlar süreyle geliyor karşınıza. Destek bölümünden yeni destek talebi açabilirsiniz. Destek taleplerin bölümünden de açtığınız destek talebini takip edebilirsiniz. Ödeme talebi bölümü ise gördüğünüz gibi 10 TL olmalıdır. Yaptıktan sonra da IBAN numarasını veya Papara hesabınıza çekebilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar referans sistemi var. Referans sistemi ise her getirdiğiniz arkadaşınızdan, mesela arkadaşınız 1 TL'lik bir görev yapıyor. Siz ondan %10 kar ediyorsunuz. Yani arkadaşınız 1 TL'lik bir görev yaptığında 10 kuruş kar ediyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yeniden duyurular bölümü var. Son duyuru 6 saat önce yapılmış. Görevleri yapmadan önce görevlerin nasıl yapılacağını okuduktan sonra yapınız diye bir görev talimatı gelmiş. Sonrasında sıkça sorulan sorular, SSS ve kullanıcı ayarları bulunmakta. Gece moduna geçerek de uygulamayı karartabilirsiniz arkadaşlar. Uygulama bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bu videoda like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.